Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün süper ötesi bir videoyla ve beklenen bir videoyla karşınızdayım. Bugün Solana ekosistemindeki satıştan önceki NFT'ler nasıl bulunur, nasıl değerlendirilir ve nasıl satışlara katılır bundan bahsedeceğim. Gerçekten beklediğiniz ve güzel bir video olacak. Hemen videoya geçelim. İlk önce arkadaşlar Solana ekosistemindeki NFT'yi araştırıyorsanız Solana Art'ın ve Digitaleyes'in Twitter hesaplarını muhakkak takip etmeniz gerekiyor. Bunların her ikisinin de linkini aşağıda bırakacağım. Bunlar ne diye soran olursa Solana Art birinci, Digitaleyes de ikinci. Solana NFT pazarları. Birincisi en büyük olanı Solana Art, ikincisi de Digitaleyes. Burada daha ön satışa çıkmadan Solana Art ile anlaşan, özellikle Solana Art ile anlaşan projelerin hype'lı olduğunu söyleyebilirim. Çünkü Solana'da zaten inanılmaz NFT'lerinde bir hype var. En büyük NFT pazarı da Solana Art olduğu için burada ne yapmak gerekiyor? Solana Art'ı da muhakkak takip etmek gerekiyor. Solana Art'ın ana sayfasına geldiğinizde aşağı doğru indiğinizde bakın yakında burada listelenecek ama henüz satışı yapılmamış projeleri görebilirsiniz. Bunları muhakkak araştırıp değerlendirmenizde fayda var. Mesela burada bir tane varmış. Neymiş işte? Girdim hemen tıkladım, bana ne yaptı? Twitter adresini attı. Hemen bunu da takibe başladım. Niye? Bu proje Solana Art'ta listeleneceği kesin olan bir proje. Ben bunu takibe alıyorum ve bu satışa çıktığında da bunun satışına ne yapacağız arkadaşlar? Katılacağız. Şimdi asıl ilgi çekici yere geliyorum. Günlük olarak bütün bu projeler bir tane, iki tane, üç tane değil. Bazıları Solana Art'ta, Digitaleyes'te listelenmiyor. Sonradan listelenme ihtimali oluyor. Bunları nereden buluruz? Önemli olan kısım bu. İşte buradan buluyoruz arkadaşlar. Howrare.is/drops kısmından buluyoruz. Bunun linkini de yine ne yapacağız arkadaşlar? Sizle aşağıda paylaşacağız. Burada neler var? Bakın. Projelerin isimleri var. Ne zaman satışa çıkacakları var. Kaç tane oldukları var ve fiyat olarak ne kadara satış yapacakları var. Şöyle rastgele bir tane seçelim. Mesela burada Apex Duck diye bir şey varmış. Bu arada biz ekip olarak bunları her gün günlük olarak hepsini inceliyoruz. Geldim. Bunu gördüm mesela. Bu arada bunu rastgele seçtim arkadaşlar. Onu bilmenizi isterim. Geldim. İlk önce Twitter'ına giriyorum. Twitter'ına giriyorum. Şurada yan sekmede kendi sitesinde açıyorum. Bir bakıyorum Twitter'ını kaç kişi takip ediyor? Benim takip ettiğim kimler takip ediyor? Burada yaptığı açıklamalar nasıl? Bize ne vaat ediyor? Bunların hepsine bakıyorum. Bakın. Bakıyorum. Şu an size temel analizi gösterdiğim için bunlara kendiniz bakabilirsiniz. Bakıyorum. İlgimi çektiyse eğer Hemen web sitesine giriyorum. Roadmap'larına bakıyorum. Roadmap'larına, yani bu bize ne taahhüt ediyor? Biz bunu alırsak ne olacak? Bunları inceliyorum. İşte mesela ne yapacakmış? Play to Earn oyunu 3. aşamada gerçekleştirmeyi düşünüyormuş. Buna bakıyorum. Sonra ne yapıyorum arkadaşlar? Yine buradan bakın. Discord'larına giriyorum. Adminlerin konuşmalarına bakıyorum. Yani güzel bir uslupları mı var? Projeye ne kadar bağlılar? Bunların hepsini, tamamını ne yapıyorum arkadaşlar? İnceliyorum. Sonra da kafama yatarsa, bütün sosyal medya hesaplarından kontrol ettikten sonra kafama yatarsa ne yapıyorum? Bu projeye katılıyorum. Günlük olarak siz de burada her günün, bakın her günün listesi var. Buradaki projeleri tek tek inceleyip artık Solana ekosisteminde satışı yapılacak NFT'leri kendinizde bulabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu tür videolar devam edecek. NFT'lerle ilgili diğer ekosistemlerdeki NFT'ler nasıl bulunur tarzında devam edecek. Lütfen arkadaşlar bakın, videoyu lütfen beğenelim. Videonun altına yorum atalım. Teşekkür mahiyetinde de olsa yorum atarsanız ve kanalı takip ederseniz çok sevinirim. Hepinizi seviyorum. İlerleyen videolarda görüşmek dileğiyle.